Mektubu kime yazıyorsun anne?
Bir ahbabıma.
Bir haftadan fazla kalmazsın değil mi?
Hayır.
Çok özleyeceğim seni.
Ben de.
Anne!
Ne var?
Orhan Bey'le evlenmeyi düşünmüyorsun değil mi? Evlenmeyeceksin değil mi anne?
Bilmiyorum, kararsızım. Evlenirsem üzülür müsün?
Evet.
Hoşlanmadın mı ondan?
Mesele Orhan Bey veya bir başkası değil. Senin evlenmen. Hislerimi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Her kadının hayatında bir erkek olmalı bence. Ölse bile sadece o erkeğe bağlı kalmalı kadın.
Baban öleli çok oldu Ayşe. Bunca yıl ona bağlı kaldım.
Bundan sonra da kalabilirsin.
Kalmak isterdim. Ama izah edemeyeceğim birçok sebep var evlenmem için. Yalnız şunu iyi bil. Günün birinde evlenirsem asla bir aşk izdivacı olmayacak bu. Ben hayatta yalnız babanı sevdim. Ve ölünceye kadar da yalnız onu seveceğim.
Bu kadar sevdiğine göre demek mükemmel bir insandı.
Evet, eşsizdi. Sevdikleri uğruna her şeyi feda edebilecek kadar mükemmel bir insandı.
Peki ama neden o eski piyanodan başka babama ait hiçbir şey yok evimizde? Bir resmi bile yok, neden?
Ölümü bana çok acı verdi. Hepsini yok ettim. Yaşadığı, gezdiği yerlerde olmak bile acıydı. Onun için beraber olduğumuz yerlerden kaçtım, buraya gelip yerleştim.
Affedersin anne, üzdüm seni.
Yo, bir bakıma iyi oldu. Belki bundan sonra daha iyi anlarsın beni. Şimdi bir isteğim var senden. Eğer beni seviyorsan, bırak istikbal hakkındaki kararları kendim vereyim. Bana tesir etmeye çalışma yavrum. Ve bana inan.
Peki anne.
Gelirken ne getireyim sana? Ne istersin?
Sen ne istersen onu getir. Sürpriz olsun.
Olur yavrum.
Müdür bey Sedat'ı istiyor. Pekala. Sedat, müdür bey seni istiyor.
He? Ha, gel Mustafa. Sen devam et.
Ziyaretçim var Sedat, karın. Af kararından bahsetmedim ona. Bu güzel haberi kendim vermek istersin diye düşündüm.
Sağ olun.
Ee, kararı da yanına al, belki inanmaz, okursun.
Teşekkür ederim.
Uzun seneler hapishanelerde müdürlük yaptım. İnsanlar hakkında oldukça tecrübe sahibi oldum. Karın kadar mükemmeline, sadık olanına az rastladım. Boşadığın halde bunca yıl bekledi seni. Şanslı bir erkeksin, kıymetini bil Sedat.
Sağ olun müdür bey.
Sedat!
Nevin. Hoş geldin. Seni gördüğüme çok sevindim. Çok güzelsin.
Sen de hala eskisi kadar yakışıklısın.
Yaşlandım.
Hayır.
Ee, çocuklar nasıl?
Çok iyiler. Son çekilen resimlerini getirdim sana. Bak, adam akıllı büyüdüler artık.
Oh, benim yavrularım. Tam bir erkek olmuş Murat. Çok yakışıklı.
Evet.
Kızım tıpkı sana benziyor. Senin kadar güzel. Müziğe çalışıyor mu?
Çalışıyor. Bu sene konservatuvara yollamak istiyorum onu. Murat'ın da fakülteye devam etmesi lazım. Büyüdükçe ihtiyaçları, dertleri çoğalıyor.
Çok yoruldun değil mi? Yıllardır tek başına mücadele ediyorsun.
Yorulmadım diyemem. Ama zevk duydum bu yorgunluktan. Sedat!
Bugün buraya seninle önemli bir meseleyi konuşmak için geldim. Mektup yazmak daha kolay olacaktı benim için. Fakat ne demek istediğimi anlatamam veya yanlış anlarsın diye düşündüm. İzahı biraz güç. Ee, ne olur...
Ee, sıkılmana lüzum yok, rahatça söyleyebilirsin.
Biri benimle evlenmek istiyor Sedat. Ne olur beni yanlış anlama. Yemin ederim arada hissi bir durum yok. Sadece...
Hı. Hı hı. Kim bu adam?
Bir fabrikatör.
Ne verebilecek size?
Kültürlü ve iyi bir insan. Görünüşe göre çocukları çok seviyor. Hayatımıza bir yön verebilir. Çocukların tahsili...
Seviyor musun onu?
Kastettiğim manada hayır. İnan bana, daha çok çocuklar için istiyorum evlenmeyi. Küçükken bakmak, idare etmek kolaydı. Büyüdükçe zorlaşıyor her şey, söz geçirmek bile. Çok yalnızım. İstikballerimden emin olmak istiyorum. Ama bir gün affedilmen ümidi varsa beklerim. Seve seve beklerim seni Sedat. Ufacık bir ümit bile olsa.
Hayır, hiçbir ümit yok. Olsa bile bir mahkum ne kazandırabilir size, ne verebilir? Cemiyetin nazarında bir suçlu, bir katilim ben, lekeli bir adamım. Çocuklarımın tertemiz dünyalarını karartmaya hakkım yok. Nasıl olsa onların nazarında bir ölüyüm ben. Öldüm. Böyle kalsın daha iyi. Suçlu, lekeli bir adam olarak karşılarına çıkmaktansa, dürüst bir baba olarak hayallerinde yaşamayı tercih ederim. İçimde bir yara gibi sızlayan bu hasret, bu acı beni öldürse bile böylesini tercih ederim. Hiç düşünme, evlen ve bir daha da buraya gelme.
Sedat, bak, dinle beni.
Hayır, daha fazla izah etmene lüzum yok. Maksadını anladım. Haklısın. Böylesi çocuklar için daha hayırlı olacak. Sana kırılmadım Nevin. Yolun açık olsun. Mesut ol. Çünkü bu senin hakkın.
Sedat!
Nasıl, çok sevindi mi habere?
Söylemedim.
Söylemedim mi? Neden?
Evleniyor. Onlara huzur ve saadet verebilecek biriyle evleniyor.
Ne diyorsun?
Böylesi daha iyi, müsaadenizle.
Sedat, evlenmeye karar verdiğinizi söyledi.
Evet.
Halbuki birkaç dakika evvel sadakatinizden bahsetmiştim ona.
Haklısınız. Hala sadığım ona. Hala seviyorum. Evlenmemin sebebi çok başka. Maalesef size anlatamam bunları. Sadece bu evliliğin bir heves olmadığına inanmanızı isterim.
Anlıyorum.
Bu... bu çalınan müzik nedir?
Kocanızın son bestesi, adı Aşkların En Güzeli. Daha benden ayrılmadan başka sevgili buldun. Saadet hiç belli olmaz, sevgilim mesut olsun.